Kızım ben gel. Ana. Dede emmiyor. Ne yapacağız?
Dede.
Emmiyor.
E valla hocam artık geline ikiniz birbirinin malı artık size ait. O size ait olan şey.
Siz anlaşacaksınız diyor.
Dedesi babası.
Evet. Alışbeleni'nin yarısı kızımın.
Olmaz de, olmaz de, olmaz de.
Tamam. Darı beleni de senin. Ha, oldu mu?
Ne oldu?
Çağrı nereye gitti?
İmme. Or Aç.
Aç.
Şimdi ne dedik?
Alışveriş.
He?
Başlar bitti zaten.
Korumun desen olsun oğlum.
Alışbelenin yarısı.
Köprünün altında çağrı.
Darıbeleni de komple.
Korumun var öyle de yarısıyla korumun.
Çağrı ne mi kaldı?
Yarısıyla korumun.
Köprünün altını üstünü vereceğim. Sulayayım ona. Çağrı kaldı diyor.
Osman dayım der ki suyun altıyla üstünde verdi.
Ha.
Onu istemiyorum diyor.
Evet. Hacı adını biliyor.
Hadi bismillah.
Ha.
Tamam.
Babaanneyi çağırın, babaanneyi.
Ana bende bir şey yok.
Hatice bak hep.
Acele etme.
Ha.
Bir koç verdim de.
Babaanneyi çağırın, babaanneyi
Babaanne de der ki kocaman bir torun verdim koç diyor. Tamam mı?
Alkış.
Tamam.
Ucuz kurttu mutlu lan çocuğu. Ucuz kurtardım be kendini.
Geçer ya geçer. Dur. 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 Dur.
Dur, dur, dur.
Dur bekle. Bekle.
Misafirler gelsin bir baksın. Nerede bir sahne ya?
Şu tarlatanı biraz geri alın. Yenge.
Misafirlerimiz bir gelsin. Nerede?
Hep üstünüze gider. Çekin lan.
Şöyle gelin şöyle.
Ayakkabının ucunu çıkar.
Bizim gelin. Vurdum bak gel bak.
Tamam ben halledeceğim.
Çekilin bak.
Bak kızım anam bilgesine.
Tamam.
Vura vurma.
Tamam.
Çekin. Beğendiğini vur bizim gelin. Sözüme geçin.
İki, üç. Su getir bir. Yılmaz su getir.
Çok koymuşsunuz.
Çok mu doldum? Nerede kayınla?
Çok doldurmuş.
Nerede kayınla?
Yürü.
Kayınla çıktı mı yukarı?
Oradan başka bir yerde çok
Yok yok başka bir.
Yok yok bir şey yok. Niye bu kadar doldurdunuz?
Ver.
Niye bu kadar doldurdunuz?
Bir şey olmaz öyle olur. Ama iyi vurmadı.
Tamam, çek yok.
Eline de eline de tut yavrum. Tamam yeter. Yeter. Tamam.
Çık, şey gel Ahmet çatır.
Takım buraya Ahmet.
Gelin bakmasın şu tarafa gel. Şu tarafa gel. Kıtlayabilirim Ahmet.
Şöyle mi?
Kapattım onu.
Şöyle mi? Şöyle.
Tamam dur.
Yok yok geç oğlum.
Az biraz aşağı.
Ahmet çatıya çık.
Buradan değil, şuradan atsın teyze.
Yo yo oradan oradan.
Oradan mı atsın?
Kızım az daha kay şu yanına. Az daha şöyle gel. Şöyle gel.
Şeker var. Şu şu var mı? Şu ikisi şeker var.
Oraya son tarafı. Gel oğlum.
En son çiçeği at, en son. En son çiçek. Lan hızlı bu. Ha bak. Bak. Bak çiçeğe gelince hızlı atar.
En uzun ya.
Evin içinde mi serbest?
Ahmet sen bakın.
Buğday, buğday oğlum orada bak.
Yenge. Şimdi şu çekici bir al.
Tereyağını alın gelin.
Parmağına vurma ama.
Tamam.
Şuraya bir yere çak.
Önce bir buğday bir atsın.
Dur. O zaman.
Burada nereye? Dur dur. Öyle arka septi.
Evin iç. Çak çak çak. Çivi çaksın canım. Yavaş yenge.
Evin içinde olmaz.
Çak yenge çak.
Yeter, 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 tamam. Buğday atar sana doğru bizim gelin.
Her yere saç, her yere saç. Her yere saç. Saç saç bir şey olmaz. Ha.
Allah'a.
Merdivenden aşağı. At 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 at.
At evin içine, evin içine at, at evin içine.
Evin içine at.
İyice sen, iyice sen, iyice sen bereketli olur. Ha, tamam.
Gerisini de merdivenden aşağıya yenge.
Ver gayrı.
Salla.
Şuraya atayım.
At aşağı.
Nereye at. Kuşlar yesin.
Hadi adam bereketli şunu.
Arkana doğru, arkana doğru.
Bir alkış alalım, alkış.
Tereyağı.
Şuraları bulaştır.
Dur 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 dur. Ulaştı. İyice soğuk, iyice soğuk, bereketli.
Dur yenge. Ver. Yeter. Tamam hadi bakalım. Ayakkabı. Gir ayakkabıyla gir, önemli değil.
Gir gir öyle.
Gir. Neyle olmaz ki gir.
Tamam hadi. Hadi bak. Sen geçemiyorsun, sen geçemiyorsun. Senin gelme, hadi görüşürüz.